Bu videoda yapmış olduğumuz model üzerinde subkütan sütür eğitimi uygulayacağız. Cilt sütürü uygularken iğneyi yara dudağının dışından içeriye doğru ilerletiyorduk. Subkütan dikiş atarken yaranın içinden girerek hemen cilt altından çıkacak şekilde iğnemizi geçiriyoruz. Yaranın karşı dudağında ise hemen cilt altından girerek iğneyi yaranın iç kısımdan çıkartıyoruz. İplerin uç kısımları yaranın içinde kalıyor. Daha sonra standart sütür işleminde olduğu gibi ipi portegünün etrafında iki kez dolayarak bir düğüm atıyoruz. Bu işlem esnasında ipleri yara dudaklarına paralel şekilde çekersek yara dudakları birbirine iyice yaklaşır. Standart şekilde üç düğümlü sütürümüzü gerçekleştirdikten sonra ipimizi keseceğiz. İpi keserken cilt sütüründen farklı olarak düğümün tam dibinden kesmemiz önemli. Bu şekilde yapmış olduğumuz düğümler yara dudaklarının iç kısma doğru gider ve gözükmezler. Bir kez daha göstermek istiyorum. İğneyi yaranın içinden girip yara dudağının hemen altında cilt altından çıkacak şekilde ilerletiyorum. Karşı taraftaki yara dudağında ise cilt altından girip yaranın içinden çıkacak şekilde iğnemizi geçiriyoruz. Bu aşamada ipleri dolaştırmamak önemli. Tasarruflu olmak adına ipimizi uygun uzunluğa kadar dışarıya doğru çekebiliriz. Daha sonra standart sütür işleminde uyguladığımız üçlü düğüm sistemini tekrar uygulayacağız. Sütürü attıktan sonra ipi keserken hemen düğümün üzerinden kesmek, düğümün içeriye ilerlemesini ve dışarıdan gözükmemesini sağlayacaktır.